Evet Nazım Bey, neler yapıyorsun? Hayırdır, bakıyorum böyle herhalde define buldun.
Evet, bu kez tam bir define bulduk. Görmüş olduğun gibi.
Mantar.
Mantar. Mantar topluyoruz doğadan.
Oo, topla topla topla. Sen hazine bulmuşsun. Gözünü sevdiğim.
Şu şekilde.
Yağmurdan sonra bak görüyorsun değil mi? Harika.
Evet, yağmur sonrası her yer maşallah.
Evet, şunları topla topla topla, akşam pişirip yiyelim bunları ya.
Evet, mantarlar.
Yok, sapından beraber topla ki esas lezzetli yer sapında.
Evet. Evet, şu an sapı kırıldı ama sapı kırılmadan böyle bir şekilde alacağız.
Sapından beraber al.
Bu şekilde toplayacağız bunları.
Ha ha ha.
Gördüğünüz gibi.
Evet evet. Tamam.
Her yer mantar. Evet, gördüğünüz gibi Elazığ'dayız. Elazığ'da bol miktarda mantar topluyoruz. Ve işte harika mantarlar. Şöyle bunları koparıp torbamıza alalım. Akşam bunları yiyeceğiz. Şöyle biriktirelim şuraya. Evet. İşte. Ah, harika be. Maşallah çok güzeller. Şunu da koparıyoruz. İşte mantarlarımız. Evet. Elazığ'da, Baskil'de yağmur sonrası mantar da topladık.